K- kaçıncı yüzyıldayız? iki bin yirmi beş mi? YouTube. Hesap. Bir dakika, bir dakika. Bütün videolarım hiçbir yok. Hesabım yok. Komple. E tamam, bu mail benim olabilir de. Hayır. Hiçbiri yok hala. Bu hesapların niye ismi bu kadar değişik? Bu ne ya? Bunların hiçbirini izlemedim. Yani en azından şu bak. Şunu izlemedim en azından. Şu ortaya koyduğumu. Bunlar ne? Abi benim ben Haziran iki yüz yetmiş dördü kullanıyorum sadece. Oha! Tamam tamam, şimdi hatırladım. En son iki bin yirmi üçte video yapmıştım. Oo, çok kötü bir dönemdi ya. Ama artık buna bir son verme vakti geldi. Artık bundan sonra haftada bir kere video ve bunların hepsi Minecraft videosu olacak. S M P ve S M P Hardcore ve benim kendi yapmaya olarak sunucularıma video atabilirim. Çok güzel olacak. Artık yeni bir başlangıç vakti geldi. O zaman bundan sonra her hafta çarşamba görüşürüz. Her hafta çarşamba bir Minecraft videosu atacağım. Editlemesi uzun olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.